Ulaş Tuna Astepe 5 Mayıs 1988'de İzmit'te doğdu ve çocukluğunu sakin ama kültürel açıdan canlı bir şehirde geçirdi. Eğitim hayatının önemli dönüm noktası İstanbul Erkek Lisesi'ne yatılı olarak başlamasıydı. Bu yıllar ona disiplin, sorumluluk ve kendi ayakları üzerinde durma becerisi kazandırdı. Ancak içindeki asıl yöneliş hep belliydi: sahne ve oyunculuk. Bu nedenle üniversite tercihinde tereddüt etmedi ve Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Devlet Konservatuvarı tiyatro bölümüne girdi. Burada aldığı eğitim onun için sadece bir meslek seçimi değil, bir yaşam biçimine dönüşmeye başladı. Karakter analizleri, sahne çalışmaları, beden ve ses kullanımı hepsi oyunculuk temelini güçlendirdi. Kamera arkasını tanımak için bir dönem kostüm asistanlığı yaptı. Bu deneyim oyunculuk mesleğine bütüncül bir bakış kazandırdı. Set düzenini, ekip çalışmasını ve bir yapımın mutfağını içeriden öğrendi. Ardından tiyatro oyunlarında sahneye çıkmaya başladı. Tiyatrodaki canlı performans onun duyguyu seyirciye doğrudan geçirebilme gücünü geliştirdi. Televizyondaki ilk dikkat çekici rolü Karadayı'da canlandırdığı Orhan karakteriydi. Bu rol izleyicinin onu fark etmesini sağladı. Ardından oynadığı farklı yapımlar arasında en büyük kırılma noktası ise Sen Anlat Karadeniz oldu. Tahir Kaleli karakteri Astepe'nin geniş kitlelerce tanınmasını sağlayan güçlü ve duygusal bir rolüydü. Bu karakterin kırılgan ama dirençli yapısı, onun oyunculuk dilinde zaten var olan sakin gücü daha görünür hale getirdi Astepe. Oyunculuk kariyeri boyunca sadece dramatik rollere bağlı kalmadı. Tarihi yapımlarda, modern dramlarda ve bağımsız sinema projelerinde yer alarak çok yönlülüğünü ortaya koydu. Sinemada yer aldığı işler, onun farklı anlatım biçimlerini denemeye istekli olduğunun göstergesiydi. Son yıllarda yeniden televizyon ekranında güçlü bir şekilde yer aldığı Taşacak Bu Deniz dizisi, onun olgunlaşmış oyunculuk stilini bir kez daha sergiledi. Bu projede hem duygusal derinliği hem fiziksel performansı bir arada sunması, kariyer gelişiminin ne kadar dengeli ilerlediğini kanıtlıyor. Magazin gündeminden uzak durmayı tercih eden Astepe, daha çok mesleğiyle anılmak isteyen oyunculardan biri. Sessiz ilerleyen ama etkili bir kariyer çizgisi var. Her rolüne titizlikle hazırlanması, bakışlarıyla duygu taşıyabilmesi ve seyirciyle güçlü bağ kurabilmesi, onu ekranın kendine özgü bir yüzü haline getiriyor. Bugün hala yeni projelerde farklı yönlerini göstermek için çalışan, popülerlikten çok oyunculuk derinliğine önem veren bir isim. Ve her yeni rolünde izleyiciyi içine çeken sakin ama güçlü enerjisiyle adından söz ettirmeye devam ediyor.